Arkadaşlar bugün her şey pembe ve ne oynuyoruz tahmin edin ve Barbie oynuyoruz çünkü her şey pembe. Bakın bir her yere bakın arkadaşlar, pembe. Bugün pembe günündeyim. Zaten kendim bile pembeyim arkadaşlar. Bu arada iyi misiniz? Günler neler geçiyor? Yorumlara yazın. Şimdi buradan buraya atlıyoruz. Şuradan ana. İyi, olsun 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 olsun. Böyle geçiyoruz. Çok kolay birinci parkur. Gide gide zorlaşacağız dedim. <laughs> Şimdi arkadaşlar buradan buraya gidiyoruz. Korkaklar gelemiyor mu? Şimdi buradan buraya kayboluyor mu? Kaybolmuyor. Tamam. Bir şunu kapatalım. Şimdi çabukça. Oo, şurada ayıcık var. Çok tatlı. Arkadaşlar bu arada bu ayıcığı sevenler like atsın ve abone olsun. Hop. Hoppala. Ne? Maviden mi? Pembe. Uy, nasıl geçiyorum? Evet, kafa karıştırıcı. Şimdi buradan buraya hop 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 hop. Amacımız bu. Sonu nerede? Sonu görünmüyor. Sonunu bilmiyoruz. Şimdi ben böyle mi geçiyorum? Şimdi çok kolay geçeceğim. Çekilin yoldan. Çekilin yol. Evet, çekilin yoldan. Çekilin yoldan. Çekilin yoldan. Aa, orada Barbie var arkadaşlar. Hemen koş. Koş Ramela, koş. Koş koş. Hemencik hemencik. Hop. Ben üstünden atladım. Hemen olmam. Hop. Çok kolaymış. Hop. Alabiliyoruz mu? <laughs> Şimdi her şey pembe olduğu için bunlar da pembe oluyor. Şimdi oy, kelpler var. Arkadaşlar bismillah deyin, kayarız. Hani kaysana. Kay. Kaysana Allah. Kay. Oy. <laughs> Kalbin üstündeyim. Hey, beni uçursana. Uçur. Uçur. Bu uçur. Bence ölmem gerek. Aa. Buradan mı gidiyorduk? Tamam. Şimdi zıplıyorum. Helikopter.
Hop. Aldım. Koş. Uy. Uy deyince öldüm. Uy, bunlar da çok güzel renkmiş. Şimdi arkadaşlar buradan buraya zıplıyoruz. Şu rengarenklere değmiyoruz. Pembe diyoruz sadece. Hoppala, checkpoint'imizi aldık. Şuraya hemen boşluklardan atlamıyoruz. Hop, donatlar bile pembe ya. Çilekten yapılmış. <gasps> Wow, bunu seviyorum ben. Bunu seviyorum. Oy. Bu çok güzel ve bunu seviyorum. Bunu hepsini atlayacağım. Aa, burada hiçbir şey yok. Buna bassan. Uy, bu çok tatlı. Bunu hep seçiyorum. Bunu ve. Tamam. Bu daha tatlı. Uy. Şimdi buraya hemen koş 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 Ramela. Arkamızda biri gelmiyor. Aa, sayılır. Geliyor. Nereden gidiyorum ben? Ay, kayboluyor bu. Hemen koş koş Ramela. Bir sefer koşman gerek. Acilen acilen. Çabuk ol çabuk. Arkadaşlar şimdi buradan gitti. Uy. Bura benim buradır. <laughs> Ve çok rahatça gidiyorum. Yok, rahat gidilmiyor. Çok kafa karıştırıcı bura. Evet, burası. Arkadaşlar hangisidir? Ben pembe diyorum. Uy, nasıl geçtim arkadaşlar? Bu renk diyor. Vay, çok iyi bu. Hayır hayır. Hep şu arkadaşlar, hemen hiç ölmedim. Hiç bak bak nasıl geçtim. Hop, checkpoint'imizi. Aman, burası çok kolay. <laughs> Hemen arkadaşlar, beni sevenler kalp atsın. Şimdi hemen buraya gel. Sen buraya, sonra buraya. Tamam. Tamam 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 tamam. Alo, gider misin? At versin ne? Gölgem bile pembe atlayınca. Oy. A. Hemen Atifersin geçmem gerek. Ben geliyorum. What the fuck?
Ben bir şey anlamadım. Çok kolay geçmek zaten. Bir şey de zor yok. Şimdi buradan mı atlayacağız, buradan mı gidiyoruz? Çok kolay bu. Roblox benimle sanki dalga geçiyor. Evet, dalga geçiyor. Roblox hani sen beni seviyor odun. Sen adı Roblox bile değil, odun. <laughs> O ben 27, bu 50 diyor. 50 bar, 50 bar bıçak. Hemen yapmam gerek. Çabuk hop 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 hop. Aa, arkadaş buldum. Ona mı gidiyor? Hem bunlara değmeyeceğiz. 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 Sen bunu yapmıyorsan ben yaparım canım. Bu çok kolay arkadaşlar. Evet, çok kolay. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bile kolaydır. İşte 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 işte. O biri geliyor. Hemen olmam gerek. Evet, ben buradan nasıl gidiyoruz? Oy. Geliyor, ben takip ediyor. Takip takip. Takip takip. Arkadaşlar like atınca bir yere ışınlanacağım. Yok, ışınlanmıyor. <laughs> Hala geliyor. Hala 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 hala. Arkadaşlar abone olun. Bu ben ondan kurtulayım artık. Hep peşimde. Aa, hemen kurtarın. Çabuk hemen olmam gerek. Çabuk çabuk hop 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 hop. Evet. Bunu da sen bil artık. Oy, şuna bak. Ben seni takip ediyorum bu sefer. Canım ne oldu, öldün mü? Ben gidiyorum vallahi kardeş. Beyazlar değmiyoruz. <laughs> Diyoruz. Şimdi ben arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Kalp gönderiyorum. Hop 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 hop. Çok güzel oldu. Muhteşem proyum. Yeah. Hop hop. Şimdi bundan diyorsunuz tırmanıyoruz. Ama üstü kapalı. Aa, bir erkek. Şuna bak. Barbie E'ye takılmıştım.
Öf, niye böyle? Oy. Proyum değil mi ben? İşte ben pro böyledir. Aa! Arkadaş çok zor. Hop. Gerçekten zor. Şu kenar. Şu yok yok olmayacak. Yok. Biri gelsin sen. Sen. Hop. Yok. Arkadaşlar like atınca yapacağım. Gel kız, gel kız. <gasps> Bir kız geldi. Sen bittin oğlum. Gelin, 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 gelin. Sizin üstünüzden atlayacağım. Hop. Oy. Oğlum bu nasıl yaptı? Şimdi arkadaşlar burada dikkat olmam gerek. Dikkatli. Aa, bu renk değiştiriyor. Hem diyorum. Bu çok kolay canım. <laughs> Bu kadar zor mu kardeş? Bir kere zor bizim kolay işimiz bile değil. Zor bizim mütteşemizdir. Böyle. <laughs> Şimdi çabuk olmamız gerek. He. Şimdi arkadaşlar buradan hop hop. Ay boşluk var. Oradan gidecektim. Taktik yapıyordum. Ama Roblox yemez yemez. Ama asıl biz yemez kardeş. İyi olur iyi. Şimdi arkadaşlar Barbie'nin ağzına doğru gidiyoruz. Evet. Yanlış anlamıyorum değil mi? Evet. Yanlış anlamıyorum. Bitirmişim. Evet. Evet, evet. Çok mutluyum. Evet, evet. Ben sandım ki devam edecek. Bu kadarmış. Kolaymış he. Oy! Ben bu kadar büyük soğuk balığı görmedim. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yani görüşürüz ve gidiyoruz. Arkadaşlar bu kadar oldu videomuz çünkü yani oyunu bitirdik Barbie. Her şey pembeydi zaten. Tabii ki de her şey pembe oyunu bitirdik ve videomu kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.